Merhaba değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle muhteşem Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu videoları paylaşacağız. Sevilen oyuncular, muhteşem ikili Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan yine birbirinden güzel, birbirinden ilginç görüntüler geldi. Aşık çiftlerin aşk görüntülerinden anında haberdar olmak istiyorsanız eğer kanalımızı izlemeye devam edin. En güzel görüntüleriyle muhteşem ikili sevilen oyuncular Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan gelen aşk fotoğrafları. Değerli izleyiciler, şimdilik bizden bu kadar. Video klibimizi sona kadar izlemeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı ve mutlu olun. İyi seyirler dileriz.
Ozel mi? <laughs> Ozel mi? Ozel mi ya?